Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün 4'te 4 egzersiz serisinde basen çalışıyoruz. İhtiyacımız olan tek şey bir adet loop band. 4 hareket, 4 set yapıyoruz ve 20 tekrar yapıyoruz. İsterseniz her hareketi 4 set yapıp diğer harekete geçebilirsiniz. İsterseniz bu videoyu 4 seferde bitirebilirsiniz. Şimdiden hepinize kolay gelsin. Bu seri için ihtiyacımız olan tek şey bir adet loop band. Bunu dizlerimin biraz üstüne takıyorum ki direnç artsın. 20 tekrar yapıyoruz. Hazırsak başlayalım. Parmak ucumu kendime doğru çektim. Yana doğru açıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, son 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve dinlen. Şimdi aynı hareketi sağ bacağıma uyguluyorum. Parmak ucumu kendime çektim. Yana doğru açıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, son 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve son kez. İkinci hareketimizde squat'a oturuyorum. Diz kapaklarım parmak ucunu geçmiyor. Gövdem karşıya bakıyor. Bacağımı sağa açtım, kapattım. Sola açtım, kapattım. Hazırsak başlayabiliriz. Çök squat'a başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, son 5, 4, 3, 2 ve son kez dinlenebiliriz. Üçüncü hareketimizde back lunge yapıyoruz. Sağ bacağımı arka çapraza atıyorum ve yana açıyorum. Sol bacağımı arka çapraza attım, yana açıyorum. Hazırsak başlayalım. Geriye bas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, arkada iyice çök. 7, 8, 9, 10, son 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, az kaldı. 2 ve son kez dinlen. Bir sonraki harekette yerdeyim. Sırtım düz, kamburumu çıkartmadım. Karşıya bakıyorum ve dizimi bükülü bir şekilde yana açıyorum. Hazırsak başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, son 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son kez. Biraz dinlen. Aynı hareketi sağ bacağıma uyguluyorum. Yine sırtım dik. Karşıya bakıyorum. 3, 2, 1, başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, son 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve son kez. Dinlenebiliriz. Hareketlerimizin tamamı bu kadardı. Hepsi 4 set ve 20 tekrar yapıyoruz. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca bir sonraki videonun hangi bölge ile ilgili olmasını istiyorsanız yorumlara bırakabilirsiniz. Kolay gelsin.